Merhabalar arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videoda dahayız. Ayağımız yok <laughs> ellerimiz falan yok olmuştu hatırlıyorsanız. Onları geri kazandım. Şunları da giyelim, belki bir şey falan olur. Aa, bu ne? Kaplumbağa. Wow. Bakın arkadaşlar, bir de şöyle bir şey öğrendim. L'ye bastığımızda böyle bir şey çıkıyormuş. Şimdi biz buradan başladık. Macera da var bu arada. Böyle bunu da devam yaparız. Şimdi taş devri yapalım. Şey yapacağız. Şöyle. Aa, ben bunu yapıyormuşum. Nerede bu? Bambara bim bam. Bunu alalım. Bu ne lan? Aa. Ya gerçekten şunu almak için böyle bir şey yaptım ya. Ha. Şimdi bir şey yapacaktım da ileride bir şey var. Onu öyle. Dur bakayım, biz bayağıdan beri karşıdan karşıya yolculuk yapmıyorduk da hemen ha yaptık onu. Şimdi ben birazdan taş bulurum. Tabii ilk önce bir karşıya gitmek istiyorum. Merak ettim çünkü orada kocaman bir şey var. Seri başından beri galiba şeyle birlikte yaptığımız o sal. Bu ne lan? Sen nesin birader? Aga oyuna başlar başlamaz ne bulduk? Ney bu? Böyle. Yok. Gereksiz bir şey.
Her neyse. Ben karşıya geçiyorum ya. Aa dur, şurada taş kıralım. Bu taş değil mi? Benim taş kırmam için taş koymuşlar buraya. Taş değil mi bu? Hah! Taş devri. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şey yapacağız. Silah yapacaktım da. Ay silah diyorum ya. Her neyse. Bıçak yapacaktım. Kılıç işte ya, anlayın. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Lan. Bura benim geldiğim yer. <laughs> Yeniden aynı yere geldik ya. Her neyse, bir şey olmaz. Şimdi şuradan demir kazma yapacağız. Ama dur bir dakika. Şundan yapalım. Ha, taş kazma, taş kazma. Demirimizi harcamayalım. Geliştirme mi? Taş kazma, çakmak, sandık belki işe yarar diye. Yatak dursun, bunu arkaya koyalım. Bu da dursun. Bu burada, bu burada. Bunu da arkaya koyalım. Bunu da. Bunu alalım. Şimdi gelişim. L. Geliştirme. Bir demir külçesi eritmedim ama buldum.
Şimdi macera da var. Ama ilk önce Minecraft'ı gelişimleri bitirelim. Takım çeki yapacağız. O ne lan? Bu ne? Sen nesin böyle lan? Bu nasıl bir blok oğlum? Her neyse tamam. Herhalde normal bir şey. İlk defa gördüm de o yüzden böyle şaşırdım azıcık. Her neyse. Bu ne lan? Şimdi bak. Barışçılığı bitirdikten sonra büyük ihtimal bayağı bir zor bitireceğiz. Ondan sonrasında da kolaya geçeceğiz. Öyle öyle. En sonunda modlara geçeceğiz. Böyle zor, imkansız falan filan Inter Milan'ı bitirdikten sonra. Aha! Lan! Eski köy. Köyüm. Köyüm. Seni çok özledim köyüm. Her neyse ya, o köye geri gitmeyeceğim. Zaten kimse yok artık orada. Boş bir köy. Acaba golemi öldürmeseydim ne olurdu? Şu anda bayağı bir zümrütüm olurdu kesin. Her neyse, onun daha ilerlerini keşfedelim. Yani o köyden sonra dümdüz o şelaleden gitseydik ne olurdu? Da ben böyle bir yere gitmem bu arada.
Neden diye sorarsanız ora böyle çok dağlık. Ve köylüler de orada büyük ihtimal ev mev yapmıyorlar. Tam da ben şey yapmak istiyorum ya, dur. Pantolon. Demir pantolon ne kadara mal oluyor? Aa, yapabiliyor. İyi, tamam. Hı, takım çeki de yaptık. Aha, gece oluyor. Yatağımızı koyalım. Bir L yapalım. Sıcak şey. Kova yapacağız. Da kovayı nasıl yapacağız? Bir de o var. Her neyse ya, ben artık yatabilir miyim? Hala yatamam. Hah. Okey. Hemen uçalım. Yine karşısı da aynı yer. Be. Her neyse ben hemen şuradan atlayayım. Gidelim. Okey, bizim köy lan değil mi? Evet evet, bizim köy. O ne lan? Dur dur dur. Çabuk şunu kır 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 kır. Al şunu. Ne olmuş orada? Niye yanıyor ora? Ana! Şuna bak be.
Bir tek kovaya ihtiyacım mı? Arkadaşlar ben bir bölümde hatırlıyorum ki bir bölümde ne demiştim? Tam böyle alanlarda, yani şu böyle toprağın falan böyle olduğu böyle alanlarda fazla köy bulunur. İleride ne var? Köy. Yeah. Yaşasın bir köy daha. Hem de bu köy daha büyük ha. Yani buradan görünüşü öyle. Oho! Bu köyden güzel bir şeyler çıkacak. Ben size söyleyeyim. Golem öldürmemiz gerek. İnşallah bu sefer demir verir. Bakalım bakalım. Bura nere? Burada bir balıkçı var galiba. Balıkçı yeri yapmışlar. Bakalım. Üf! Fıstık. Fıstık. Selamun aleyküm. Ne dedin sen? Bu ne diyor? Çürük et mi? Ne yapıyor lan o? İksirci. Bugün bendensin. Bugün akşam uyumuyoruz bu arada. Uyanık kalacağız. Bu köylüye güzel bir şeyler vereceğiz. Ya köylüler bu kadar bir şeyiniz var ya. Selamun aleyküm. Görüşeceğiz seninle. Sizde bir şey yok. Bu çok iyi oldu işte. Böyle kocaman, koskocaman bir köy bizim için çok iyi oldu. Harika oldu. Aha! İşte. Yes. Artık tek. Selamun aleyküm. Deri pantolon bu. Bana ne? Aslında şu an... Aa dur. Bir şey yapacağım. Ha yokmuş. Ya da bir şey yapmayacağım. Mö. İşte. Zümrüt'le aslında ne yapıyor ki? Onu bile bilmiyorum bu arada.
Ya şuna bak ya, adama vurduk diye onu arttırdı. Daha çok arttırdın mı lan? Bakayım mı? Arttırmamış. Arttırmış da olabilir bu arada. Ve %100 arttırdı. Her neyse şuradan çıkayım. Bu evde bir şey yok bak. Bu evde bir şey yok. Bu eve baktım. Bu eve de baktım. O eve de baktım. Bakın şu anda şunların hepsine baktım. Buna da baktım değil mi? Baktım. Ona da baktım. Buna da baktım. Bunlar kaldı. Ne oluyor lan? Şuna bir bakalım. Yok. Buna da baktım. Buna da baktım. Selamun aleyküm. Aa! Şunu alayım bari. Durun bakalım. Artık full zırhız. Ama dandik zırhlarımız da var. Ben bunlara baktım mı lan? Ona da baktım. Bence ben bunlara bakmadım ha. Ama baktım büyük ihtimal ya. Baktım. Hiç yer almayacağım. Seni bir kıracağım. Bekle lütfen. Ve lütfen çiçek düşürme. Bana demir lazım. Aslında artık demir lazım değil ama yine de ben alayım. Lazım falan olur da şimdi. Artık kırılır mısın?
Ya da ben evet ya, öldüreceğim bunu. Yes. Hadi bay bay köylüler. Sizinle artık işim kalmadı. Bu arada iyi gidiyoruz ha. Ama bu kolay mod tabii ki de. Şimdi kovayı yine ne olur ne olmaz alalım. Selamun aleyküm. Şunu da dolduralım da belki böyle... Lan nasıl dolduruluyor bu? Heh. Tamam. Şimdi buradan uçarak, yani arkadaşlar böyle çok diplerde olur falan. Ya. Yani çok diplerde olursa yaparız bir şeyler. Suyla birlikte %100 burada vardır. Nasıl olmaz kocaman yarıkta ya? Yok. Koskocaman yarıkta yok. Bir yerden belki yine köy möy çıkar da. Yok. Ama illa bir yerden çıkartırız onu be. Bakalım bakalım. Burada bir yerde. Burada %100 vardır ya. Aha o ne? Aha buldum galiba. Durun bir dakika. Aa.
Aa, hayır. Hayır. Aga ya. Of. Yaparız sanmıştım ben ya. Ama başaramadık. Yok aga, kurtaramayız buradan. Tüm eşyalar da gitti ya. Büyük ihtimal onlar lava mı düştü ki? Aa, şansa bak. Köy. Tamam aga, köy çıkmasaydı ama yani hiç uğraşmamayı düşünüyordum. Ama belki köy bize bir şans daha verdi. Mojang dedi ki bana, hadi kardeşim oyundan sıkılma, bir şans daha veriyorum sana dedi. Ve bana köy verdi. Bu köylerden bir tanesinde uyuyalım. Uyurken de videoyu bitirelim. Bir dahaki videoda arkadaşlar. Oo, bura değil. Kalk lan buradan. Görüşürüz ve bay bay.